Merhabalar. İnsan bazen söze nasıl başlayacağını, nereden başlayacağını ve ne diyeceğini bilemiyor. Bazen öyle şeyler yaşanıyor ki insanın nutku tutuluyor. Anlamakta, açıklamakta, yorumlamakta insan çok zorlanıyor. Bugün iki haber geldi. Biri Almanya'da, ötekisi İspanya'dan. Almanya'dan, Almanya'nın önemli saygın gazetecilerinden, objektif gazetecilerinden Rainer Hermann gazetesinde bir haber yazdı. Hermann uzun yıllar Frankfurter Allgemeine Zeitung Türkiye temsilciliğini yaptı. İstanbul bürosunda çalıştı. FAZ Almanya'nın çok saygın gazetelerinden birisi. İtibarı çok yüksek bir gazetesi. Hermann orada yazıyor, orada çalışıyor. Birikimli bir gazeteci, tecrübeli bir gazeteci. Bugün gazetesindeki haberde çok ilginç bir şey yazıyor. Diyor ki dünyanın Türkiye'ye deprem nedeniyle gönderdiği yardımlar Adana Havaalanı'nda birikiyor. Oradan deprem bölgelerine dağıtılıyor. Ama dağıtılmadan önce de yardım kolilerine, yardım paketlerine, yardım paletlerine Erdoğan'ın fotoğrafıyla AKP'nin logosu yapıştırılıyor. Bütün dünya Türkiye'ye yardım ediyor. Bu yardımlar Adana Havaalanı'nda toplanıyor. Oradan deprem bölgelerine dağıtılıyor. Ama dağıtılmadan önce de sanki bu yardımları Erdoğan ve AKP yapmış gibi üzerine bir Erdoğan'ın fotoğrafı, bir de AKP'nin logosu yapıştırılıyor. Ya korkunç bir şey bu. Yani çökmenin, hırsızlığın, ahlaksızlığın böylesi görülmüş değil yani. Anladık, adam kendini dünya lideri görüyor da dünyanın gönderdiği yardımlara nasıl el koyuyor ya? Hani Türkiye'dekilerin alın terine, göz nuruna, emeklerine çöküyorlar, konuyorlar, çalıyorlar. Onlara tamam da ama uluslararası toplum açısından bu kabul edilemez, skandaldır. Hermann da zaten bunu yazıyor. Bunun yarattığı rahatsızlığı yazıyor. Şimdi bu tartışmalar Türkiye medyasında, yandaş medyada zaten hiç yer almıyor. Uluslararası toplumda giderek gelişirse korkum odur ki bir sonraki depremde kimse Türkiye'ye yardım etmeyecek ya da oradaki depremzedelere kimse yardım etmek istemeyecek. Çünkü bizim gönderdiğimiz yardımları eğer Erdoğan yapıyormuş gibi dağıtıyorsunuz, eğer Erdoğan bizim yardımlarımıza da çöküyor, bizim yardımlarımızı da çalıyorsa anlamı yok diyecekler. Bugün Almanya'nın Savunma Bakanlığı açıkladı. Türkiye'ye 130 ton yardım göndermişiz dedi. 60 ton da bugün göndereceğiz dedi. 190 ton, 200 ton yardım sadece Almanya'dan gitmiş. Dünyanın bütün ülkelerinden böyle yardım yağıyor. Sen bu yardımlara babanın malıymış gibi el koyuyorsun. Kendi fotoğrafını, logonu, partinin logosunu yapıştırıyorsun. Öyle dağıtıyorsun. Yani böylesi hiç insan bin yıl düşünse aklına gelmez. Böylesi şeytanın da aklına gelmez. Bunlar bu çökmede, çalmada şeytana bile pabucu ters giydirecek şeyler yapıyorlar. Korkunç bir şey.
İkinci haber İspanya'dan geldi. İspanya ekibi dün Türkiye'den ayrılmıştı. Bunu sizinle paylaşmıştım. Arama kurtarma çalışmaları için Türkiye'ye giden ekip dün ayrıldı. Bugün o ekibin başındaki uzman İspanya medyasına konuşmuş. Gazeteciler soruyorlar, niye erken döndünüz? Enkaz çalışmaları bitti mi? Enkazın altında kimse kalmadı mı? Yok diyor, enkazın altında çok insan var diyor. Enkaz çalışmaları da bitmedi. E siz niye döndünüz diyor gazeteci. Adam diyor ki çalışmalar diyor ince bir işçilikle yapılması lazım. Fakat diyor Türkiye'nin yetkilileri enkaz kaldırma çalışmalarına dozerlerle, kepçelerle müdahale etmeye başladılar. Biz bunu kabul edemeyiz diyor. Orada insanlar var, insanlar yatıyor, insanlar hayatlarını kaybetmiş olabilirler diyor. Ama siz dozerle, kepçeyle girdiğiniz zaman onların bedensel bütünlüklerini de bozmuş olursunuz. Böyle bir risk de var diyor. Dolayısıyla deprem kazma, enkaz kurtarma çalışması diyor. Uzun solukludur, ince işçiliktir, onun kuralları var diyor. Baktık ki bunlar herhangi bir kural kaide dinlemiyorlar. İşte dozerlerle, kepçelerle giriyorlar enkazlara. Biz bu suça ortak olmamak için çalışmalarımızı bitirdik, geri geldik diyor. Adamın dediği bu. Bu suça ortak olmamak için. Orada bir insanlık suçu işlendiğini biliyor adam. Dün de söylemiştim yani bir an önce bu enkazı kaldırmak istiyorlar. Bir an önce işte bazı yerlerde başladılar zaten dozerlerle, kepçelerle girecekler. Bir hafta 10 gün içerisinde o enkazı, o harfiyatı oradan kaldıracaklar. Ondan sonra gidecekler, gösterişle bir iki temel atacaklar. Aceleleri var. Çünkü bir takım planlar yaptılar, programları var. O planlarından vazgeçmek istemiyorlar. Planları da işte seçim ve savaş siyasetini sürdürmektir. Girdikleri yoldan devam etmektir. Dolayısıyla depremin önlerinde bir engel olmasını istemiyorlar. Bahçeli de bugün konuştu. Bahçeli'nin de acelesi olduğu anlaşılıyor. Bahçeli de bölgeye gideceğini söyledi. Şimdiye kadar gitmedim çünkü Cumhurbaşkanı bölgedeydi. Ben Ankara'dan izledim diyor. Yani Erdoğan bölgedeyken ben Ankara'da nöbet tuttum demeye getiriyor. Bahçeli yine insanlara hakaret etti, tehdit etti, küfür etti. Ahbap başta olmak üzere, Haluk Levent başta olmak üzere bir sürü çevreyi tehdit etti. Haluk Levent de zaten mesajı aldı hemen ertesinde. Dedi ki ya MHP'liler de geldi, MHP'liler de bizim çalışmamızı destekliyor. Bir de video yayınladı. Yakında gidip Bahçeli'yi ziyaret edeceğiz falan dedi. Anlaşıldığı kadarıyla AFAD dışındaki yardım toplama meselesinde devletin ve hükümetin rahatsızlığı ciddi. Bunların da sesini soluğunu yakında keserler. Bahçeli'den benim anladığım kadarıyla bölgeye gideceğim demesi de seçimlerin zamanında yapılacağı anlamına da geliyor. Bu seçimlerle ilgili tartışmalar dün yeniden alevlendi. Ben video çektikten sonra Bülent Arınç'tan bir açıklama gelmişti. Bülent Arınç ivedilikle seçimler ertelensin dedi. AKP'liler bugün cevap verdiler. Abesle işgal ediyor. Şimdi seçim konuşmanın zamanı değil dediler. Kılıçdaroğlu seçim ancak savaş koşullarında ertelenir. Anayasa buna izin vermiyor. Seçimler ertelenmez, yapılsın dedi. Bazıları Erdoğan'ın seçimleri erteleyerek bir siyasi darbe yapacağını söylüyorlar.
Bunu Demirtaş da, Selahattin Demirtaş da dün bir tweetinde söylemişti. Bugün başka kesimler de bu konuda bir takım yorumlarda bulundular. Erdoğan'ın bir darbe yapacağından söz ediyorlar. Erdoğan'ın darbe yaptığını da görmüyorlar. İlginç olan bu. Erdoğan depremden sonra bir 25 saat ortalıkta görünmedi. Deprem olduktan bir saat kadar sonra 5.34'te sadece bir tweet attı. Ondan sonra 25 saat Erdoğan'dan ses seda çıkmadı. Erdoğan o arada planını, programını yaptı. Ondan sonra çıktı 25. saatte de konuştu. Konuşunca da işte haysiyetsizler, namussuzlar diye bir sürü insana hakaret etti. Her şey kontrolümüz altındadır, devletimiz görevinin başındadır filan gibi bir takım beylik laflarla süreci götürmeye çalıştı. Erdoğan'ın konuşmasında Erdoğan'ın depremin neden olduğu acıları kaosa çevireceği ve bu kaostan da siyasi bir rant elde edeceği çok belliydi. Ama şimdi bunu görmeyen bir muhalefet var Türkiye'de. Bunu görmeyen bazı çevreler var Türkiye'de. Ya da üzerine gitmek istemeyen. İşte Erdoğan dünyadan gelen yardımlara çöküyor. El koyuyor. Kendi malıymış gibi dağıtıyor. Bir tane muhalefet lideri, bir tane parti başkanı çıkıp da demiyor ki ya sen bu hırsızlığı dünya uluslarının önünde nasıl yapıyorsun? Uluslararası topluma karşı sen bizi, depremzedeleri niye zor durumda bırakıyorsun? Bu ülkeyi niye bu kadar kötü bir duruma itiyorsun diye sormuyor. Ve kimse Erdoğan'a sen 25 saat neredeydin? Niye sesin çıkmadı? Niye çıkar çıkmaz olağanüstü hal ilan ettin? Bu paramiliter güçleri sahaya kim sürdü? Bu kaosu kim üretiyor? Bu kaostan amaç ne? Diye sormuyor. Ortada bir kaos var ve bu kaosun üzerinde devşirilecek bir siyasal süreç var. Bu siyasal süreçte tabii birinci aşamada seçimdir. Ondan sonra bu muhalefetin baskılanması tasfiyesidir. HDP'ye dönük, Kürtlere dönük tasfiye siyasetinin yürütülmesidir. Tartışmalar biraz Türkiye'de, yani biz uzaktan izlediğimiz için bize öyle geliyor. Belki içinde olsak biz de onlar gibi düşünürüz ama benim görebildiğim kadarıyla Erdoğan onların birkaç adım ilerisinde gidiyor. Erdoğan kendi plan ve programlarına uygun olarak hareket ediyor. Muhalefet patinaj yapıyor. Hala bu 8 yıl geçti, 2015'ten bu yana, 7 Haziran'dan bu yana 8 yıl geçti. Hala bu süreçleri, Türkiye'nin nereye gitmekte olduğunu, Türkiye'nin nasıl bir değişim yaşadığını fark etmeyen çevreler var. Etrafımızda da var, muhalefette de var maalesef. Eski Türkiye'nin kalmadığını, Türkiye'nin başka bir yere doğru savrulduğunu, Türkiye'nin yeni dönemde farklı bir hedefin peşinde koştuğunu görmüyorlar. Şu kadarını söyleyeyim. Osmanlı son dönemlerine çok benziyor demiştim bir videomda. Enver Paşaların Turan'ın peşinde koştuğu gibi Erdoğan yeni Osmanlı'nın peşinde koşuyor. Enverlerin peşinden koştuğu idealler Allahu Ekber dağlarında, Sarıkamış'ta Duvara çarptı, paramparça oldu. Onlarla beraber Osmanlı da tarihe gömüldü. Erdoğan'ın da bu yeni Osmanlı hayalleri bir duvara çarpacak. Ya Kürdistan'da, ya Rojava'da, ya başka bir yerde bir duvara çarpacak. İşte o duvara çarpıncaya kadar da olan Türkiye'nin emekçilerine, Kürtlere, ezilenlere, Alevilere, Ermeni, Asuri, Rum, kalanlara, yoksullara olacak. Bunlar bu gidişat konusunda çok kararlı görünüyorlar. Böyle bir karar aldılar ki 15 Temmuz arkasında bu yıkımlar geldi. Kürtlere dönük katliamlar geldi. Rojava'nın işgali geldi. Devam ediyorlar. Dolayısıyla bu depremin onların hızını kesmesini istemiyorlar. Bütün aceleleri, ürettikleri bu kaos planları bunun içindir. Buna karşı duyarlı olmak gerekiyor. Ben de hep söylediğim budur. Başka elden de bir şey gelmiyor. Yani güçlü bir alternatif yaratmak lazım. Herkesin bu muhalefeti de bir biçimde zorlaması lazım. Türkiye'nin muhalefetinden bir şey çıkmayacak, bir alternatif çıkmayacak anlaşılıyor. Yeni bir muhalefet, yeni bir bakış açısı, yeni bir yapılanma gerekiyor ki buna öncülük edecek siyasi güçler de umarım bu gerçekle yüzleşirler. Hoşça kalın, iyi bir akşam diliyorum.